Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Evet, Borsa İstanbul haftanın ilk açılış gününü dün büyük bir kayıpla kapatmıştı biliyorsunuz. %2'nin üzerinde bir kayıp. Bugün de açılış itibariyle negatiflik söz konusu arkadaşlar. Şu anda saat, tabi bu videonun yayınlandığı saat itibariyle akşam yayınlanacak ama açılış itibariyle baktığınızda 0.20 gibi bir negatiflik var. Bakalım inşallah pozitife döner. İyi bir kar ederiz. Şimdi size burada yeni bir haber vermek istiyorum. Yabancı yatırımcılar Kasım ayında 725.79 milyon dolarlık bir net alım gerçekleştirdi. Yani yabancı payı Kasım ayında Borsa İstanbul'da artı 725 milyon dolarlık arttı arkadaşlar. Hangi hisseleri aldı? Bunlar önemli. Hemen bakalım. Birinci sırada Türk Hava Yolları var. 272.07 milyon dolarlık. Yabancıların Türk Hava Yolları'ndan bu kadar almasına rağmen THY'nin hala değerinden altta olduğu gözüküyor arkadaşlar rakamlara baktığınızda. Tüpraş'tan 217.68 milyon dolarlık almışlar. Yapı Kredi Bankası'ndan 71.52 milyon dolarlık almışlar. Akbank'tan 51.50 milyon dolarlık almışlar. Aselsan'dan 36.16 milyon dolarlık. Sasa Polyester'den 28.75 milyon dolarlık. Bimaş'tan 28.07 milyon dolar. Şişecam'dan 19.94 milyon dolar. Coca-Cola'dan 18.12 milyon dolar. Gübre fabrikalarından 17.57 milyon dolar satın almışlar. En fazla aldıkları şirketler bunlar. Zaten BIST 30'da bulunan önemli şirketler bunlar da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yabancıların en çok almış olduğu şirketler. Kasım ayında şöyle hepsini bir tek sayfa haline alalım. Evet, Kasım ayında yabancıların en fazla almış oldukları 9 şirket. 9 şirket var değil mi? 9 şirket bu en fazla Türk Hava Yolları'ndan satın almışlar. Tabi bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi taşımıyor. Siz kendi fikirleriniz, düşünceleriniz ve araştırmalarınıza göre yatırımlarınızı da lütfen gerçekleştiriniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Selamlar, saygılar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen.